İzmir Sığacık'ta deniz 100 metre, Muğla'nın Akyaka ilçesinde de 12 metre çekildi. Akıllara Ege Denizi'ndeki deniz suyu çekilmesinin depremle bağlantısı var mı sorusu geldi. Uzmanlara göre depremle gelgitler arasında bir ilişki yok.
Tekneler karaya oturdu. İzmir'de deniz karadan 100 metre uzaklaştı. Burası Seferihisar ilçesine bağlı Sığacık Mahallesi. Deniz suyunda çekilme olan yerlerden biri de Akyaka'ydı. Ege Denizi'nde deprem fırtınası devam ederken bu hareketlilik tedirginlik yarattı. Uzmanlara göre depremlerle deniz suyu çekilmesi arasında bilimsel bir bağlantı yok.
Poyraz'ın sertliği nedeniyle deniz seviyesi yavaş yavaş düşmeye başladı. Yani yaşadığımız bu olayın Santorini ile Yanardağ ile falan hiçbir ilgisi yok. Hiçbir bağlantısı yok oradaki oluşan depremlerle.
Literatürde yapılan çalışmalarda şiddetli depremlerle gelgitler arasında herhangi bir ilişki mevcut değildir.
İzmir'in Seferihisar ilçesi Sığacık Mahallesi'nde çekilme sonrasında deniz yüzeyinde adacıklar oluştu. Muğla'nın Ula ilçesindeki Akyaka Mahallesi'nde de deniz suyu karadan 12 metre iç kesimlere çekildi. Ege Denizi'nde 28 Ocak'tan itibaren yaşanan deprem fırtınası sürerken bu durum tedirginlik yarattı.
Deniz şeyden uzaklaşmıştır. Karadan bir 100 metre kadar uzaklaştı şu anda. Bu biraz daha devam eder. Bir 100, 120, 150'lere kadar çıkabilir. Ama korkulacak herhangi bir şey yok. Hiçbir sorun yok burada. Tsunami ile depremle falan bu olayın hiçbir ilgisi yok.
Uzmanlar çekilmenin depremle bir bağlantısı olmadığını, Sığacık'ta denizin sert poyraz nedeniyle çekildiğini belirtiyor.